Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. <clears throat> Bu videomuzda evet biraz sesim kötü gelebilir. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz Murat Oz'la alakalı. Murat Oz kim? Hemen göstereyim. Benim yeni arkadaşım kendisi. Şöyle göstereceğim. <clears throat> Neydi? Murat Oz. Böyle arkadaşlar buraya Murat Oz yazıyoruz. Buraya basıyoruz. Murat Oz yazınca zaten çıkar herhalde diyecektim. Neden çıkmadı? Çıkması lazımdı. Ha ne oldu? Ha cevap verdim. Yasemin'i. <laughs> Tamam, abartmayalım konuyu ama lütfen bak. Abartıyorsun sen konuyu. Yasemin seni seviyorum. Sağ ol diyeyim yani. Çocuk beni seviyor. Sağ ol. <clears throat> Arkadaşlar Murat Oz sanki sen benden küçüksün. Hani utanmayıp da bana söylemene gerek yok. Çünkü ben üç yaşındaki çocukla oynuyorum. <clears throat> Bakın arkadaşlar ne yazıyor bana yani. Yasemin seni seviyorum. Yasemin'im falan işte. Gerçekten hani benim arkadaşım bana hiç böyle bir şey demedi. Hayatta bakın ama hayatta demedi. Hayatta. Evet. Bu garip bir şey. Evet bence çok garip. Bir ya bir arkadaşının sana böyle bir şey demesi. Yasemin seni seviyorum. Yasemin'im demesi. Biraz garip bir şey. Yani bana garip geldi. <laughs> Nedense. Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ve <clears throat> nasıl yirmi dokuz abone olduk diye sorarsanız e, bir tane arkadaşım var benim işte. Arkadaş oldum biriyle. O benim abonelerimi on yedi idi yirmi yedi yaptı. Ve yirmi sekiz olmuştu. Dün bugün de baktım yirmi dokuz olmuş. Yine cevap verdi. Yasemin'im beni seviyor. Yasemin'im beni seviyor musun? Tabii ki, niye sevmeyeyim ben seni? Tabii ki. Niye sevmeyeyim? <clears throat> Niye sevmeyeyim canım? Sevmeyeyim canım biliyor. Canım benim akciğerim yazacağım. Ben benim ak ciğerim. Bu garip oldu biraz. Ve <clears throat> bir de o dayım Videoyu göndereceğim ve ve video seninle ala alakalı yazamadık, bir alakalı. <clears throat> Ne yavaş yazıyoruz. <clears throat> Sonunda yazdık. Sonunda böyle bir şey yapabildik. Tabii ki niye sevmeyeyim canım benim, akciğerim ve videodayım. Videoyu göndereceğim ve video seninle alakalı bir video. Ee, utandım ya. Gerçekten utandım. <laughs> Utandım. Ama niye utanmıyorum arkadaşlar? Yasemin'in falan diyor hani. Utanmaz mı? Siz benim yerimde olsaydınız utanır mıydınız? Utanmaz mıydınız? Bir düşünün. Evet, sadece düşün. Evet, garip bir şey. Sadece düşün. Sadece düşün. Sadece düşün. Hiçbir şey düşünme. Sadece düşün. Mantıklı söylüyoruz. Evet. Ve arkadaşlar sesim neden böyle çıkıyor? Biliyor musunuz? Çünkü hastayım. Ne kadar kötü bir şey. Hasta olmak gerçekten dünyanın en kötü şeyi. Biliyor musunuz? Ama en kötü bak. En, en, hem de en kötü şey yani. Şu an hatta bayılabilirim. <laughs> Neyse. Neden yanıt vermedi? Neyse birazdan verir yanıt. <clears throat> yirmi dokuz abone. Ben diyeceğim. Pan diyeceğim. Pan tu ton tu. Tin ti tin. Evet, ben diyeceğim vardı arkadaşlar, video yüklemiştim. İşte arkadaşlar şu Yuska var mı ne? O bana yirmi yedi abone yaptı. Adım Efe. Adım Efe demiş. Evet, adı Efe'ymiş. Evet. Yunus zannediyordum. Yunus ne alaka ya? Denize. Deniz olmazdı. <laughs> Neyse. Mantıksız bir şey. Benim adım Yasin. Benim de Yasemin. Yes, yirmi dokuz abone olmuşuz. Ay çok uzattım. Neyse arkadaşlar ve Murat Oz'u ben gerçekten seviyorum. Murat, Murat Oz seni neden sevmiyorum? Sen benim canımsın, akciğerimsin, akciğerimsin. <laughs> Gülümsün. Neyse bu video senin için. Bay bay.